Merhaba arkadaşlar, kesir problemleriyle devam edeceğiz. Belki birçok kaynakta dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Birçok kaynakta sayı kesir problemleri diye geçer bu başlık. Ama arkadaşlar ben özellikle bu başlıkları ayırmak istedim. Çünkü sayı problemlerinde fazlaca önem verilip kesir problemleri biraz es geçiliyor. Es geçilmemesi gereken bir başlık arkadaşlar bu husus. Çünkü ilerideki birçok konuda biz bu kesir ve sayı problemlerini kullanacağız. Yani hız, yüzde veya ne bileyim yaş problemlerinin hepsinde sayı ve kesir problemlerini temel olarak kullanacağız arkadaşlar. O yüzden ekstradan bir önemli. Hatta dikkat ederseniz sayı problemlerinden çok fazla soru çözdük. Yani yaklaşık doksana yakın soru çözdük arkadaşlar. Neden bu kadar soru çözdük? Size bütün soru tiplerini ezberletmek değil amacımız bakın. Size bütün soru tiplerinden bir fikir vermek. Ya bu soru tipini böyle çözecekmişiz, şu soru tipini şöyle çözecekmişiz değil. Soruyu okuyup, anlayıp kendiniz çözüm üretmek. Çözümünüzü matematik çerçevesinde bakın sayı problemlerinde biz neyi gördük? Matematik diline çevirmeyi gördük. İşte matematik diline çevirerek soruyu anlayıp matematik diline çevirerek ondan sonra kendiniz bir çözüm üreteceksiniz. Yoksa arkadaşlar kendiniz çözüm üretmezseniz başkalarının size söylediği şeyi ezberleyip durursunuz. Ki bu da zaten matematik öğrenmek değil, sadece birkaç bilgiyi ezberlemek oluyor. Evet, şimdi kesir problemlerine başlayalım. Kesir problemleri çözülürken sayı problemlerindeki işlemler uygulanarak denklemler kurulur ve bu denklemler çözülüp sonuca ulaşılır. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey anlatmamış değil mi? Diyor ki sayı problemlerindeki gibi çözgeç diyor, beni uğraştırma diyor. Evet, normalde de böyle zaten arkadaşlar. Ama birkaç bir şeyi öğrenmemiz lazım bakın. Bir sayı verdi bize, A sayısı olsun. Bunun üç bölü beşi ne demek? Bunu bilmemiz lazım bak. A sayısının üç bölü beşi A'yı üç bölü beş ile çarpmak demek. Veya aynı ifade bak. A'nın üç bölü beşi dedi ya. Bunu şu şekilde de ifade edebilir bak. A'nın beşte üçü kaçtır dese mesela. Veya ne bileyim A'nın beşte üçü eşittir altı A kaçtır dese bak. A'nın beşte üçü de A'yı üç bölü beş ile çarpmanın aynısı arkadaşlar. Çünkü beş parçanın üçü demek. A'nın beşte üçü bu demek arkadaşlar. Tamam, bir sayının işte beşte üçü, dörtte ne bileyim altıda ikisi falan filan gibi şeyleri bu şekilde ifade ediyormuşuz. Bir de şu husus var arkadaşlar. Ya da sorular gelince izah edelim o hususları. Devam edelim. Şimdi bir su deposunun dört bölü yedisi suyla doludur. Depodaki suyun yarısı kullanıldığında geriye yirmi litre su kalıyor. Buna göre deponun hacmi kaç litredir? Şimdi arkadaşlar deponun hacmini A litre diyelim.
A'nın dört bölü yedisi doluymuş. A çarpı dört bölü yedi kadar su varmış. Diyor ki depodaki suyun yarısı kullanıldığında. Bakın depoda bu kadar su var. Bunun yarısı hemen ikiye bölelim. Ne olur arkadaşlar? dört A bölü on dört olur. Pekala, bunu kullandık. Başlangıçta da bu vardı. O zaman dört A bölü yediden dört A bölü on dördü çıkartacağız. Payda eşitlersek sekiz A eksi dört A bölü on dört oldu. Bu da sonuç olarak dört A bölü on dört kaldı arkadaşlar. Şimdi geriye yirmi litre su kaldı diyor. Yani dört A bölü on dört eşittir yirmiymiş. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört A eşittir yirmi çarpı on dört, çarpmayın sadeleştirelim çünkü beş olur. A eşittir on dört çarpı beşten yetmiş bulunur. Yani deponun kapasitesi yetmişmiş arkadaşlar. Bakın bu direkt kesirle çözüm. Ama biraz pratik olmak lazım arkadaşlar. Mesela bu çözümü komple görmeyelim. Tamam, böyle çözebilirsiniz. Sıkıntı yok. Silelim. Şöyle düşünelim bak. Deponun dört bölü yedisi dolu diyor ya arkadaşlar. Deponun kapasitesine yedi A diyelim veya A dedik az önce, yedi x diyelim. Şimdi dört bölü yedisi doluysa bakın çarpı dört bölü yedi eşittir ne olur arkadaşlar? dört x olur. Bunun yarısı kullanılacak. dört x'in yarısı nedir? iki x. dört x'ten iki x çıkartırsak geriye iki x kalır. İşte arkadaşlar bu iki x eşittir yirmiymiş. O zaman x eşittir buradan on çıkar. Deponun kapasitesine yedi x demiştik. yedi kere on yetmiş. Şimdi diyorsunuz ki hocam bu, bu çözüm daha kolaymış. Sıkıntı yok arkadaşlar. Siz çözümün mantığını anlayın. Öbürü de başka soruda size kolaylık sağlayacaktır. Her zaman böyle direkt yedi A falan filan vermeniz mümkün olmuyor. Çok zor oluyor yani. O yüzden her iki çözümün mantığını da öğrenin. Devam edelim. Bir futbol takımı oynadığı maçların bir bölü dördünde galibiyet, bir bölü üçünde yenilgi alıyor. Bu takımın yirmi maçı berabere bittiğine göre bu takım toplam kaç maç yapmıştır? Şimdi arkadaşlar bu soruyu önce ikinci yöntem vardı ya, hani kolay gibi görünen yöntem. O yüzden o, o yöntemle çözelim. Bakın bu adamın oynadığı maçların hem dörde bölünmesi lazım hem üçe bölünmesi lazım. Dolayısıyla adamın oynadığı maç sayısı, pardon takımın oynadığı maç sayısı on iki x olsun. on iki x'in bir bölü dördü çarpı bir bölü dört diyoruz. Ne oldu arkadaşlar? üç x. İşte bu adam üç x galibiyet almış. bir bölü üçünde yenilgi almış. Dikkat edin, aynı maçlardan bahsediyoruz. on iki x'in bir bölü üçü eşittir dört x. Burada mağlubiyet yani yenilgi arkadaşlar. Bakın dikkat edin, mağlubiyetlerle galibiyetleri topladığımızda yedi x ediyor.
E toplam on iki x maç yapmıştı. on iki x'ten yedi x çıkartırsak beş x kalır arkadaşlar. İşte bu beş x berabere biten maçlar arkadaşlar. Bu takım yirmi maçı berabere bitirmiş diyordu. Dolayısıyla beş x eşittir beş x eşittir yirmi dersek x buradan dört çıkar. Ne diyordu? Bu takım toplam kaç maç yapmıştı? Toplam maç sayısı neydi? on iki x'ti. on iki x, x yerine de dört yazarsak on iki çarpı dörtten eşittir kırk sekiz olur arkadaşlar. Şimdi bir de az önce karmaşık gelen yöntemle bir çözelim arkadaşlar. Soruyu bir silelim. Pekala. Takım A tane maç yapsın. Diyor ki oynadığı maçların bir bölü dördünde galibiyet. Dolayısıyla galibiyet sayısı A çarpı bir bölü dört olacak. Tamam. bir bölü üçünde mağlubiyet, yani A çarpı bir bölü üç olacak. Bu takım yirmi maçı beraber bitirmiş diyor. Yani bütün maçlardan galip ve mağlup olduğu maçları çıkartırsam, çıkartırsam berabere kaldığı maçlar kalır ki bu da yirmiymiş arkadaşlar. Tamam. A eksi A bölü dört eksi A bölü üç eşittir yirmi. Payda eşitliyoruz on iki ile, çünkü bunun gizli paydası birdir. üç ile ve dört ile. Ne oldu? on iki A bölü on iki, on iki A eksi üç A eksi dört A bölü bölü on iki eşittir yirmiymiş arkadaşlar. Şimdi on iki A'dan yedi A çıkartırsak beş A bölü on iki eşittir yirmi. İçler dışlar çarpımı beş A eşittir yirmi çarpı on iki. Her tarafı beşe bölersek dört. dört kere on iki kırk sekiz, yani A eşittir kırk sekiz oldu arkadaşlar. Bakın böyle de bulduk. Hiç sıkıntı yok. İki yöntemi de öğrenmeye çalışın. Yani mantığını anlamaya çalışın arkadaşlar. YouTube'un güzel yanı zaman sıkıntımız yok. Yani istediğimiz kadar soruları üç beş yöntemle bile çözebiliriz. Yeter ki öğrenelim. O yüzden dikkatle mantığını anlayarak gitmeye çalışalım. Devam. Özge bir kitabın sayfalarının birinci gün bir bölü ikisini, ikinci gün bir bölü dördünü, üçüncü gün bir bölü beşini okuyor. Kitabın okunmayan otuz sayfası kaldığına göre Özge birinci gün kitabın kaç sayfasını okumuştur? Şimdi arkadaşlar bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü beş, iki, dört ve beşin okeki nedir? yirmidir değil mi? Özge'nin, yani pardon, kitabın bütün sayfalarının sayısına yirmi x diyelim. İlk gün bir bölü ikisini, bunun bir bölü ikisi nedir arkadaşlar? Çarpı bir bölü iki eşittir on x. Birinci gün bu kadar okumuş. İkinci gün bir bölü dördünü yirmi x çarpı bir bölü dört eşittir beş x. İkinci günde bu kadar okumuş. Üçüncü gün yirmi x, yirmi x çarpı bir bölü beş eşittir dört x. Şimdi toplamda on, on beş, on dokuz x okumuş. Kitap komple yirmi x'ti. Özge on dokuz x'i okumuş ve okunmayan otuz sayfa kalmış. Bütün kitaptan okunan sayısını çıkartırsak okunmayan sayfa kalır. Buradan x eşittir otuz çıkar arkadaşlar. Birinci gün kitabın kaç sayfasını okumuştur diyordu. Birinci gün okunan on x'ti. on çarpı otuz eşittir. Birinci gün üç yüz sayfayı okumuş. Bir öğrenci harçlığının önce bir bölü üçü sonra da kalanın bir bölü beşini harcıyor. Bu öğrenci toplam yüz yirmi altı T L harcadığına göre öğrencinin harçlığı kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar üç ve beş ile orantılı bir sayı verelim değil mi? Dolayısıyla on beş x diyebiliriz buna, biz buna. Güzel. Ee, on beş x'in bir bölü üçü çarpı bir bölü üç dersek ne olur arkadaşlar? beş x olur. Bunu harcadı. Sonra kalanın diyor. Şimdi on beş x'ten beş x'i çıkartırsak on beş x eksi beş x eşittir on x. Bu kalan parası. Bunun bir bölü beşini harcıyor. Çarpı bir bölü beş eşittir iki x oldu. beş x burada, iki x de burada. Toplam yedi x harcadı. yedi x eşittir yüz yirmi altı. Her tarafı yediye bölersek x eşittir on sekiz olur arkadaşlar. Harçlığı kaç T L'dir diyor. Yani on beş x'ti. on beş çarpı on sekizden eşittir doksan, iki yüz yetmiş bulunur arkadaşlar. Devam. Yağ dolu bir şişenin ağırlığı yedi yüz otuz iki gramdır. Yağın bir bölü dördü boşaltıldığında şişe altı yüz on üç gram gelmektedir. Buna göre şişe kaç gram yağ almaktadır? Şimdi arkadaşlar boş şişenin bir ağırlığı olacak. Şişenin ağırlığı eşittir x olsun. Yağın ağırlığı da bakın yağın ağırlığı da bir bölü dördü boşaltılıyor diyor ya. dört y olsun arkadaşlar. Şimdi yağ dolu şişenin ağırlığı yedi yüz otuz iki gram. Yani x artı dört y eşittir yedi yüz otuz iki. Bu bir. İkincisi bir bölü dördü boşaltılırsa dört y'nin dört y'nin bir bölü dördü nedir arkadaşlar? Y'dir. Bunu boşaltıyoruz. dört y'den y çıkardığımızda üç y kaldı. İşte şişenin içinde kalan yağ miktarı. Bu durumda x yani şişenin ağırlığı artı yağın ağırlığı üç y eşittir altı yüz on üç grammış. Şişe kaç gram yağ alır diyor arkadaşlar. Buradan taraf tarafa çıkardığımızda y eşittir y eşittir yüz on dokuz, yüz on dokuz bulunur arkadaşlar. E şişe kaç gram yağ alıyordu? dört y gram yağ alıyordu. dört çarpı yüz on dokuz ne yapar? dört yüz seksen dört çıkartırsak dört yüz yetmiş altı gram yağ alırmış. Devam.
Bir su tankının içeris-, içinde bir miktar su vardır. Tanka iki yüz litre su eklendiğinde tankın üç bölü sekizi doluyor. Tanka su eklemeyip yüz litre su boşaltılırsa tankın bir bölü sekizi dolu olarak kalıyor. Buna göre tankın tamamı kaç litre su alır? Şimdi arkadaşlar üç bölü sekiz bir bölü sekiz. O zaman ben tankın kapasitesine sekiz V diyeyim, tamam mı? Dolayısıyla bunun üç bölü sekizi ne olacak? Çarpı üç bölü sekiz eşittir üç V olur, bu bir. Sonra sekiz V'yi bir bölü sekiz ile çarparsak eşittir V olur, bu iki. Diyor ki tankta bir miktar su var. X kadar su olsun. Buna iki yüz litre su eklersek X artı iki yüz olursa bu üç V oluyormuş. Tamam. Sonra tanka su eklemeyip yüz litre su boşaltılırsa X'ten yüz litre çıkartırsak bu durumda da V oluyormuş arkadaşlar. Buna göre tankın tamamı kaç litre su alır diyor. Pekala biz bunları birbirine oranlasak arkadaşlar. Ne olur? V'ler birbirini götürür. X artı iki yüz bölü X eksi yüz eşittir üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç x eksi üç yüz eşittir x artı iki yüz oldu. Buradan üç yüzü karşıya, x'i buraya atarsak iki x eşittir ne olur arkadaşlar? beş yüz. X eşittir buradan iki yüz elli oldu. Şimdi x dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Tankın içinde bulunan su miktarı. Bundan yüz çıkartınca bakın aşağıda ne diyordu? yüz çıkartınca V'yi buluyoruz biz, değil mi? V'ye eşit oluyordu. Dolayısıyla iki yüz elli eksi yüz, pardon doğru doğru. iki yüz elli eksi yüz eşittir V'yi de. O zaman V eşittir yüz elli oldu. Tankın komple hacmi neydi? sekiz V demiştik. sekiz çarpı yüz elliden ne olacak? bin iki yüz sekiz çarpı yüz elli eşittir bin iki yüz olur cevabımız. Devam edelim. Cemil önce günde beş sayfa okuyarak kitabın bir bölü beşini, daha sonra da günde altı sayfa okuyarak kalan kısmı bitiriyor. Cemil kitabı yirmi altı günde okuduğuna göre kitap kaç sayfadır? Şimdi arkadaşlar kitabın sayfa sayısına ne diyelim? İşte beş x diyelim, tamam mı? Neden? Çünkü bir bölü beşini önce okuyor, sonra geri kalan kısmını okuyor. beş x'in bir bölü beşi çarpı bir bölü beş eşittir ne olacak? dört x olacak. Tamam, pardon, x olacak, x olacak, özür. Hemen kalanı söyledik. Sonra arkadaşlar beş x'ten x çıkartırsak dört x kalır değil mi? beş x eksi x eşittir dört x. Şimdi biz bunları niye bulduk? Her gün beş sayfa okuyarak bir bölü beşini, yani x kadarını, tamam mı? X eşittir beş çarpı kaç gün okudu bilmiyorum, a olsun.
Sonra dört x eşittir eşittir altı çarpı toplam yirmi altı günde bitiriyor ya, yirmi altı eksi a diyebiliriz arkadaşlar. E bunları yine birbirine oranlarsak ne olur? bir bölü dört eşittir beş a bölü altı çarpı yirmi altı eksi a olur arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsak şuraya yazıyorum. Şuraya yazıyorum. Ne olur? altı çarpı yirmi altı eksi a eşittir dört kere beş yirmi a. Bunu da içeriye dağıttığımızda arkadaşlar ne olur? altı çarpı yirmi altı eksi altı a eşittir yirmi a oldu. Attık karşıya. Buradan altı çarpı yirmi altı eşittir yirmi altı a oldu. yirmi altılar sadeleşirse a eşittir altı bulunur arkadaşlar. Şimdi a'yı altı bulduk. Ee, x neydi? beş a idi değil mi arkadaşlar? X eşittir beş çarpı altı, yani x eşittir otuz sayfa. E beşte biri otuz sa beşte beşi nedir? yüz ellidir arkadaşlar. Yani x otuz sa zaten beş x'i soruyordu bize. beş çarpı otuz eşittir kitap yüz elli sayfa olur. Devam edelim. Bir üretici pazara bir sandık elma getiriyor. Bunun yarısını satıyor. Sonra bir arkadaşına da on tane elma veriyor. Geriye tüm elmaların dört bölü dokuzu kalıyor. Başlangıçta sandıkta kaç elma vardır? Şimdi başlangıçtaki elma sayısı arkadaşlar A tane olsun. Bunun yarısını satıyor. A bölü iki tane elma kalır direkt değil mi arkadaşlar? Sonra bir arkadaşına on tane elma veriyor. E bu elinde kalan elma. Bundan on çıkarınca ne diyor? Geriye tüm elmaların dört bölü dokuzu kalıyor. Yani eşittir dört bölü dokuz çarpı A'ya eşit oluyormuş. Çarparsak, bu işlemi yaparsak A, A eksi yirmi bölü iki eşittir dört A bölü dokuz. İçler dışlar çarpımı yapalım. dokuz A eksi yüz seksen eşittir ne olur? sekiz A olur. sekiz A'yı buraya yüz sekseni karşıya atarsak A eşittir yüz seksen olur arkadaşlar. Demek ki kasada yüz seksen tane elma varmış. Tren istasyonuna gelen bir trenden seksen dört yolcu iniyor. Trene yetmiş beş yolcu biniyor. İnen yolcuların iki bölü üçü kadın, binen yolcuların bir bölü üçü erkektir. Trende son durumda yetmiş kadın yolcu olduğuna göre trende başlangıçta kaç kadın yolcu vardır? seksen dört yolcu iniyor arkadaşlar. yetmiş beş yolcu da biniyor. Yalnız bakın ne diyordu? İnen yolcuların iki bölü üçü kadın. Çarpı iki bölü üç dersek arkadaşlar ne olur bu?
elli altı olacak değil mi arkadaşlar? elli altı olur. Tamam. elli altı tane kadın yolcu inmiş. Bu bir. İkincisi trene binen yetmiş beş yolcunun bir bölü üçü erkek. Çarpı bir bölü üç eşittir yirmi beş olacak. yetmiş beşin yirmi beşi erkekse yetmiş beşin ellisi kadındır arkadaşlar. elli tane kadın binmiş. Şimdi kaç tane kadın var şu an bilmiyoruz. Yani elli altı kadın indikten sonra kaç kadın var bilmiyoruz. Ama arkadaşlar x tane kadın olsun. Buna elli tane kadın ekleyince son durumda yetmiş tane kadın oluyormuş. E karşıya attığımızda x eşittir yirmi değil mi? Trende yani seksen dört, pardon elli altı kadın indikten sonra yirmi kadın kalmış. E o elli altı kadın inmeseydi arkadaşlar yirmi artı elli altıdan eşittir yetmiş altı tane kadın varmış. Başlangıçta trende yetmiş altı tane kadın varmış. Belirli bir yükseklikten yere bırakılan bir top yere her vuruşundan sonra bir önceki düşüş yüksekliğinin iki bölü dokuzu kadar yükselmektedir. Top yere üçüncü vuruşundan sonra sekiz santimetre yükseldiğine göre başlangıçta kaç santimetreden bırakılmıştır? Şimdi arkadaşlar soruyu hayal etmeye çalışalım. Belirli bir yükseklikten bıraktık. Sonra iki bölü dokuzu kadar yükseldi. Sonra tekrar düştü. Yine iki bölü dokuzu kadar yükseldi. Sonra tekrar düştü. Yine iki bölü dokuzu kadar yükseldi. İşte buradaki yükseklik, bakın şu yükseklik sekizmiş arkadaşlar. Ne diyordu? Dikkat edin. Üçüncü vuruşundan sonra bak bu birinci vuruş, bu ikinci vuruş, bu üçüncü vuruşundan sonra yükseldiği mesafe şu ara sekiz santimetreymiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu aklımızda bulunduralım. Ben kaç metre yükseklikten atarsam atayım bu sayıyı üç, üç defa dokuza böleceğim. Demek ki ben bu sayıyı hani kesirlerle uğraşmamak için şöyle diyebilirim. dokuzun küpü nedir arkadaşlar? seksen bir yedi yüz yirmi dokuz x diyebilirim. Tamam mı bu sayıyı? Evet. yedi yüz yirmi dokuz x dedikten sonra artık iki bölü dokuz şeklinde düşürelim bunu bak. Çarpı iki bölü dokuz ne olur? seksen bir yüz altmış iki x olur. Sonra tekrar çarpı iki bölü dokuz ne olur arkadaşlar? on sekiz otuz altı x olur. otuz altı x olur. Sonra tekrar çarpı iki bölü dokuz dört x ne oldu? sekiz x oldu. İşte bu sekiz x eşittir sekizmiş. O zaman x eşittir buradan bir çıkar. yedi yüz yirmi dokuz x demiştik. Cevabımız da yedi yüz yirmi dokuz olur. Bakın böyle yaklaşabiliriz. Ama bu top sektirme sorularında şimdi ben bunu Birazdan vereceğim kısa yolu mantığı olarak verdim ama şimdi kısa yol olarak şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. E, her seferinde iki bölü dokuzu kadar yüksekliğe çıktığına göre x olsun ilk yüksekliği çarpı iki bölü dokuzu kadar yükseldi. Bir daha iki bölü dokuzu kadar yükseldi. Bir daha iki bölü dokuzu kadar yükseldi. Değil mi? Dolayısıyla son durumda sekiz santim kalmış arkadaşlar işte yükseklik. Ne oldu buradan? sekiz x bölü yedi yüz yirmi dokuz eşittir sekizmiş. Buradan arkadaşlar x eşittir yedi yüz yirmi dokuz bulunur. Tamam mı? Kısa yol şu. X çarpı hangi yükseklikse iki bölü dokuzun küpü. üç kere zıplıyor, üç kere zıplıyor ya arkadaşlar. Küpü diyoruz, eşittir son yükseklik yani sekiz. Böyle de düşünebiliriz. Devam edelim. Bir kesrin değeri yedi bölü üçtür. Bu kesrin payına iki eklenip paydasından altı çıkarıldığında kesrin değeri üç oluyor. Kesrimizin değeri arkadaşlar yedi x bölü üç x olsun. Diyor ki payına iki eklenip paydasından altı çıkarırsak kesrin değeri üçe eşit oluyormuş. O zaman içler dışlar çarpımı yapalım. dokuz x eksi on sekiz eşittir yedi x artı iki oldu arkadaşlar. Buradan yedi x'i buraya, on sekizi karşıya atarsak iki x eşittir on sekiz iki daha yirmi olur. X eşittir on olur. Bizden payı paydasından kaç fazladır diyor arkadaşlar. Bunu istiyor. yedi x eksi üç x eşittir dört x olur. dört x olur. dört çarpı on eşittir kırk olur cevabımız. Bir fidan her yıl boyunun bir bölü ikisi kadar uzamaktadır. Dikildiği andan itibaren üçüncü yılın sonunda bu fidan, bu fidanın boyu yüz sekiz santim oluyor. Buna göre fidanın ilk boyu kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar bu fidan üç yıl boyunca her yıl boyunun bir bölü ikisi kadar uzayacak. Yani ben bunu her yıl ikiye böleceğim. Dolayısıyla ikinin üçüncü kuvvetini alayım, tamam mı? Fidanın ilk boyu sekiz x olsun arkadaşlar. Şimdi birinci yılın sonunda bunun yarısı kadar yani dört x kadar uzayacak. Ne olacak? on iki x olacak. İkinci yılın sonunda bunun yine yarısı kadar uzayacak. altı x kadar ne olacak? on sekiz x olacak. Sonra yine bunun yarısı kadar uzayacak. dokuz x kadar ne olacak arkadaşlar? yirmi yedi x olacak. E bu yirmi yedi x neymiş arkadaşlar? yüz sekiz santimetreymiş. Bölersek x eşittir dört olur. İlk boyu sekiz x'ti. sekiz kere dört eşittir otuz iki olur arkadaşlar. Uzunlukları aynı olan iki mum aynı anda yanmaya başladığında biri iki saatte diğeri üç saatte tamamıyla yanıp bitmektedir. Buna göre bu iki mum aynı anda yandıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun bir bölü üçü olur? Şimdi birinci mum, ikinci mum diyelim arkadaşlar.
iki saatte bitiyor ve diğeri de üç saatte bitiyor. Dolayısıyla ben bu mumların, mumların ikisine de eşit boy diyecek ya, eşit boy diyordu ya arkadaşlar, uzunlukları aynı diyordu. altı K'ya altı K diyeyim. Neden? Hem ikiye hem de üçe bölünen sayılar seçtik. Biri iki saatte. Şimdi iki saatte bitiyorsa demek ki bu saatte üç K kadar yanıyormuş. Diğeri de üç saatte bitiyorsa demek ki bu saatte iki K kadar yanıyormuş arkadaşlar. Buna göre bu iki mum aynı anda yandıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun bir bölü üçü olur diyor. Pekala. altı K, altı K eksi, eksi üç K çarpı T saat diyelim, tamam mı arkadaşlar? Eşit olacak, eşit olacak altı K eksi iki K çarpı T diyelim. Şimdi ne kaldı geriye? Hangisi hangisinin bir bölü üçü? Onu bulmak kaldı arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu mum daha hızlı yanıyor. Demek ki bu mum her zaman öbür mumdan daha kısa olacak. Demek ki uzun olan mum buymuş. Evet, bunu, bunu bir bölü üç ile çarpınca diğer mumun boyuna eşit olacakmış. Pekala. İçler dışlar çarpımı yapalım. on sekiz K eksi dokuz K T eşittir altı K eksi iki K T oldu. dokuz K T'yi buraya, altıyı da buraya atarsak arkadaşlar ne olur? on sekiz, altı çık on iki K eşittir. Pardon, şu K T olacaktı. yedi K T olur arkadaşlar. Buradan, buradan K'lar sadeleşirse T eşittir on iki bölü yedi olur. Cevabımız on iki bölü yediymiş. Devam edelim. İki şişeden büyüğünün hacmi küçüğünün hacminin iki katıdır. Küçük şişenin bir bölü üçü, büyük şişenin iki bölü beşi boştur. Küçük şişedeki sıvının üç bölü beşi büyük şişeye boşaltılırsa küçük şişenin kaçta kaçı boş kalır? Şimdi arkadaşlar bu şişelere üç ve beşin katı olan sayılar verelim hacim olarak, tamam mı? Küçük şişe on beş V olsun çünkü biri diğerinin iki katı ya. Küçük şişeye on beş V diyorum. Dolayısıyla büyük şişe ne olur? otuz V olur arkadaşlar. Küçük şişenin bir bölü üçü büyük şişenin iki bölü beşi boştur. Şimdi bunun bir bölü üçü ne yapar arkadaşlar? beş V yapar. beş V'si boşsa geriye demek ki on V'lik kısmı doluymuş. Küçük şişede on V'lik hacimde sıvı varmış. Sonra büyük şişenin iki bölü beşi boştur diyor. Çarpı iki bölü beş dersek ne yapar arkadaşlar? altı, on iki V yapar. Demek ki on sekiz V'lik kısmı doluymuş arkadaşlar. Küçük şişedeki sıvının üç bölü beşi. Bunun bak on V'nin üç bölü beşi ne yapar arkadaşlar? Bunun sonucu altı V yapar.
E, büyük şişeye boşaltılırsa buna altı V ekleyeceğiz değil mi arkadaşlar? on sekiz V artı altı V eşittir yirmi dört V yaptı. Büyük şişenin kaçta kaçı boş kalır diyor. Şimdi arkadaşlar büyük şişenin hacmi neydi? otuz V idi. yirmi dört V'si doluysa altı V'lik kısmı boştur. Dolayısıyla burada sadeleştirmelerimizi yaparsak demek ki büyük şişenin bir bölü beşi boş kalırmış. Devam edelim. Bir kümeste bulunan yumurtalar ya iki ya da üç sarılıdır. iki sarılı yumurtaların üç bölü dördü, üç sarılı yumurtalardan bir bölü ikisi sağlam kalmış, diğerleri kırılmıştır. Bu kümeste başlangıçta bulunan yumurta sayısı yetmiş iki olduğuna göre bu kümeste sağlam kalan yumurtalarda toplam kaç sarı kısım vardır? Şimdi arkadaşlar toplam yumurta sayısı neydi? yetmiş iki idi. Bunlardan x tanesi çift sarılı olsun. Dolayısıyla yetmiş iki eksi x tanesi de üç sarılı olur. Bunların her birinde iki sarı var. Tamam. Bunların her birinde de üç sarı var. Değil mi? Tamam. E ne diyor? iki sarılı yumurtaların üç bölü dördü, üç sarılı yumurtaların da bir bölü ikisi sağlam kalmış. Bunun üç bölü dördü sağlanmış artı bunun da bir bölü ikisi sağlanmış. Pekala. Eşittir. Acaba kaç tane kalacak arkadaşlar? Bir bakalım. Şurada çarpma işlemini yaparsak altı x bölü dört yani üç x bölü iki kalır. üç x bölü iki artı artı üç bölü iki ile yani yetmiş iki çarpı üç bölü iki eksi üç x bölü iki. Bakın eksi üç x bölü artı üç x bölü ikiyi götürecek. Bunu da e, bölersek kaç kalır? otuz altı üç ile çarparsak demek ki yüz sekiz tane sarı varmış toplamda. Şimdi özellikle bu rakamları veriyor arkadaşlar. Soruyu hazırlayan kişi özellikle bu rakamları veriyor. Bakın gözünüzün korkması için. Ya nasıl olacak ki? Ama görüyorsunuz ki artı ile eksi birbirini götürür hale geliyor.